101. maddesinin B bendi ve 103. maddesinin 1. fıkrası gereğince Refah Partisi'nin kapatılmasına oy birliğiyle 16.1.1998 gününde karar verildi.
Refah Partisi'nin kökünü kurutmaya Refah Partisi'ni kapatmak yetmez. Refah Partisi'nin kökünü kurutmaya Refah Partisi tabelasını aşağı indirmek yetmez.
Merhum Erbakan hocamızın vefatından önceki son Erdoğan sözleri.
Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la ikili ilişkileriniz nasıl?
Tayyip Bey Gençlik Kolu Başkanımız, ilçe başkanımız, İstanbul Belediye Başkanımız, yıllarca beraber çalıştığımız evlatlarımız. Bunlar iyi niyetli insanlar, hiçbir zaman bilerek Türkiye'ye kötülük yapmazlar. Kendilerine her zamanki sevgim bakidir. Onların da beni aynı şekilde sevdiklerinden eminim. Beşeri münasebetlerimiz her zaman sevgi esasına dayanarak devam ede gelmiştir. Bayramlarda, kandillerde birbirlerimizi kandillerde tebrik ederiz, kucaklaşırız, hayırlı muvaffakiyetler dileriz.